Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlere kırık, çıkık ve burkulmalarda ilk yardımı anlatacağım. Kırık, kemik bütünlüğünün bozulması olarak tanımlanmaktadır. Kırıklar darbe sonucu ya da kendiliğinden oluşabilir. Yaşlılık ile birlikte kendiliğinden kırık oluşma ihtimali de artar. Sağ alt tarafta kırılmış bir kemiğin direkt grafisi görülmektedir. Solda ise kırığa bağlı oluşmuş şişlik göze çarpmaktadır. Ve başlıca kırıklar iki çeşit olarak sınıflandırılır. Açık kırık ve kapalı kırık. Kapalı kırıkta kemik bütünlüğü bozulmuştur ancak deri sağlamdır. Açık kırıklarda ise deri bütünlüğü bozulmuştur. Kırık uçları dışarı çıkabilir. Beraberinde kanama ve enfeksiyon riski taşırlar. Kırık belirtileri hareket ile artan ağrı, şekil bozukluğu, hareket kaybı, ödem ve kanama nedeniyle morarmadır. Ağrılı bölgelerin tespiti için elle muayene mutlaka gereklidir. Kırığın yol açabileceği olumsuz durumlar, kırık yakınındaki damar, sinir, kaslarda yaralanma ve sıkışma oluşabilir. Buna bağlı olarak kırık bölgede nabız alınamaması, solukluk ve soğukluk gelişebilir. Parçalı kırıklarda kanamaya bağlı şok da görülebilmektedir. İlk yardımda her zaman olduğu gibi hayati tehdit eden yaralanmalara öncelik verilir. Hasta yaralı hareket ettirilmez, sıcak tutulur. Kol etkilenmişse yüzük ve saat gibi eşyalar hızlıca çıkarılır. Aksi takdirde gelişebilecek ödem sonucunda doku hasarına yol açabilir. Tespit ve sargı yapılırken parmaklar görünecek şekilde açıkta bırakılır. Böylece parmaklardaki renk değişikliği, hareket ve duyarlılık belirli aralıklarla kontrol edilebilir. Kırık şüphesi olan bölge ani hareketten kaçınılarak bir alt ve üst eklemleri de içine alacak şekilde tespit edilir. Tespit malzemeleri çevremizde bulabileceğimiz sopa, tahta, karton gibi sert malzemelerden yapılmış olmalı ve kırık kemiğin alt ve üst eklemlerini içine alacak şekilde uzun olmalıdır. Açık kırıklarda tespitten önce yara temiz bir bezle kapatılmalıdır. Kırık bölgede sık aralıklarla nabız, derinin rengi ve ısısı kontrol edilmelidir. Kol ve bacaklar yukarıda tutulur ve bir an önce tıbbi yardım istenmesi gerekmektedir. Burkulma nedir? Burkulma eklem yüzeylerinin anlık olarak ayrılmasıdır. Zorlamalar sonucu oluşabilmektedir. Burkulan bölgede ağrı, kızarma, şişlik ve işlev kaybı belli başlı belirtileridir. Burkulmalarda nelere dikkat ediyoruz? Sıkıştırıcı bir bandajla burkulan eklem tespit edilmeli. Şişliği azaltmak için bölge yukarı kaldırılır ve hareket ettirilmez. Ayrıca ciddi burkulmalarda bir an önce tıbbi yardım istenmesi gerekmektedir. Çıkıklarda nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Çıkık eklem yüzeylerinin kalıcı olarak ayrılmasıdır. Kendiliğinden normal konuma dönemezler. Çıkık belirtilerinde yoğun ağrı, şişlik, kızarıklık, işlev kaybı ve eklem bozukluğu dikkatimizi çekmektedir.
En sık çıkığa maruz kalan bölgelerimiz parmaklar, dirsek ve omuz bölgesindeki oluşan çıkıklar çok sık olarak karşımıza çıkabilmektedir. İlk yardımda nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Eklem hareketlerini mümkün oldukça zorlamayacak şekilde sabitlememiz gerekiyor çıkık olan bölgeyi. Eklem aynen bulunduğu şekilde tespit edilir. Çıkık yeri oturtulmaya çalışılmaz. Hasta ve yaralıya ağızdan bir şey yedirilip içirilmez. Bölgede nabız, deri rengi ve ısı kontrol edilir ve bir an önce tıbbi yardım istenir veya bir an önce hastaneye başvurmamız gerekmektedir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.